Berkin ve robot arkadaşı Roti. Bir zamanlar küçük bir kasabada yaşayan meraklı bir çocuk varmış. Berkin. Berkin eski oyuncakları tamir etmeyi çok severmiş. Kırık arabaları, bozuk kuklaları, hatta çalışmayan uzay gemisi oyuncaklarını bile kendi elleriyle onarıp hayata döndürürmüş. Bir gün mahallesindeki hurdacının önünde paslanmış, tek gözü parlayan küçük bir robot bulmuş. Üzerinde Roti 2000 yazıyormuş. Berkin robotu hemen eve götürmüş. Kablolarını düzenlemiş, pillerini değiştirmiş ve gövdesini parlatmış. Sonra tık tık bip diye bir ses gelmiş. Robotun gözleri ışıldamış ve ince bir sesle konuşmuş. "Merhaba, ben Roti. Artık senin arkadaşınım." Berkin şaşırmış ama çok sevinmiş. O günden sonra Berkin ve Roti ayrılmaz bir ikili olmuşlar. Beraber uçurtma uçurmuşlar, kitap okumuşlar. Hatta Roti'nin mekanik kollarıyla Berkin'in ödevlerine bile yardım etmişler. Bir gün kasabada büyük bir elektrik kesintisi olmuş. Her yer karanlığa gömülmüş. İnsanlar korkmuş çünkü fırtına da yaklaşıyormuş. Ama Roti'nin içinde Berkin'in taktığı özel yedek batarya sayesinde küçük bir ışık yanıyormuş. Berkin, Roti'nin ışığını kullanarak komşularına yol göstermiş. Yaşlı teyzelerin evine kadar gidip yardım etmiş. Fırtına dindiğinde herkes Berkin'e teşekkür etmiş. Ama Berkin gülümseyerek demiş ki, "Asıl kahraman Roti. Çünkü o sadece bir oyuncak değil, kalbi olan bir dost." O günden sonra kasabanın en değerli oyuncak tamircisi Berkin olmuş. Roti de onun en yakın yardımcısıymış. Her yeni gün birlikte yeni mucizelere yelken açmışlar.